Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar H P üç yüz e, projektör. Bu projektörün tabii ki arkadaşlar fabrika ayarlarına geri getireceğiz. Belki ihtiyacı olan arkadaşlarımız vardır aramızda. Belki nasıl format atılır, nasıl fabrika ayarlarına geri getirilir, bunu bilmeyenleriniz vardır. Bu video onlara yol gösterecektir. Detaylara geçmeden önce dostlarım her zamanki gibi sizlerden ufak bir ricam olacak. on saniyenizi alacak. Henüz abone değilseniz abone olmanız gerçekten kanalım ve videolarım için çok değerli. Çünkü bu videolar emek harcanarak hazırlanıyor ve bu emeğin karşılığı abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız, fikir ve görüşünüz varsa yazmanız sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar bir nokta bir teşekkür yazmanız, bir kalp bırakmanız en azından videolarımız daha fazla insana erişim sağlar. Bu da sizin sayenizde olur. Bunu lütfen kanalımızdan, videolarımızdan esirgemeyin. Dostlar, H P üç yüz Pro Android on bir işletim sistemi galiba. Onu da birazdan göstereceğim sizlere. Bu ürün gerçekten dediğim gibi sık sık kullanmadığım bir ürün. Çünkü çok gürültülü bir fan sesi var. Ve küçük ortamlarda gerçekten rahatsız ediyor. Aydınlık ortamlarda kullanılamıyor ve aynı zamanda daha önceki videomda paylaşmıştım. Ekran neredeyse bir elektrikli süpürge gibi fanı içine toz çekiyor ve ilerleyen zamanlarda açmak zorunda kalacağım. Ekrandaki karartıları ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bizler format özelliğine geçmeden önce şöyle setting ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan cihaz tercihlerine giriyoruz dostlarım. Bu cihaz normalde güncelleme almıyor arkadaşlar. Güncelleme menüsüne gelelim. Hakkında bölümüne giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yazılım güncelleme görüyorsunuz tepede duruyor. Hakkında bölümünde. Güncelleme menüsüne tıkladığınız evet arkadaşlar beyaz ekranda görüyorsunuz ekranın kararmış halini, ne kadar toz kapladığını. İçine bir elektrikli süpürge gibi toz çekiyor arkadaşlar. Şimdi güncelleme menüsüne geldiğimiz arkadaşlar yazılım güncel diyor. Versiyon ne diyor? Evet, Android on bir iki bin yirmi dört. Yani güncellenmiyor. Güncelleme falan almıyor. Bu yazılımla size geliyor. Dışarıdan daha sonra ihtiyaç olur mu olmaz mı bilmiyorum. Dışarıdan buna e, uygun yazılım bulunup da yüklenebilir mi? Onu belki ilerleyen zamanlarda fırsat bulursam belki sizinle paylaşırım. Ama şu an için normal Android işletim sistemi üzerinden güncelleme almak isterseniz arkadaşlar bu ürünün güncellemesi yok. Kumanda ile alt kısma geliyoruz. Kumandamızın mouse'unu açalım arkadaşlar. Güncelle diyorum. Dikkat ederseniz güncelleme kontrolü yapılıyor. Sistem şu anda güncel diyor. Peki güncel olduğu halde niçin bu cihaz örnek olarak YouTube'dan sürekli beni atıyor arkadaşlar? Bundan dolayı şu an format atacağım. Format atmaya kalkışırken de siz değerli dostlarıma göstermek istedim. Çünkü gerçekten bazı arkadaşlarımız e, yani Format olayını belki bilmeyebilir. Belki biliyordur da hangi menüde olduğunu bilmiyordur. Bundan dolayı göstermek istedim. Çünkü arkadaşlar hepimiz her şeyi bileceğiz diye bir kaide yok yani. Benim bildiğimi siz bilmeyebilirsiniz. Sizin bildiklerinizi ben bilmeyebilirim. Burada ne diyoruz her zaman? Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Paylaşılan bilginin bir anlamı, bir değeri vardır. Bu yüzden dolayı arkadaşlar bilgi birbirimizden esirgemiyoruz, paylaşıyoruz. Kanalımızın amacı e, tabii ki gayesi bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Açıklamalarda bunu zaten belirtmişim. Arkadaşlar Settings tekrar ayarına girdiğimiz zaman şöyle ana sayfadan adım adım göstermek istiyorum. Settings'e tıklıyorum dostlarım. Yan tarafta açılan sayfadan aşağı indiriyorum. Cihaz tercihleri diyorum arkadaşlar. Dostlarım şunu da belirteyim. E, formatlamadan önce unutmamanız gereken bir durum var arkadaşlar. Nedir bu durum? Örnek olarak şu an yüklemiş olduğum alttaki programlarda toolbar'da görüyorsunuz. Bunların tamamı gidecektir. Yani yüklemiş olduğunuz uygulamalar falan varsa bunlar silinecektir. Varsa özel bilgileriniz bunlar silinecektir. Tekrar kurmanız gerekecektir. Bunu da belirteyim arkadaşlar. İlk defa format atacağım. Umarım format konusunda sorun yaşamam. Çünkü format şifresini dahi bilmiyorum arkadaşlar. İncelemeden. Direkt çünkü e, bir haftadır yaklaşık beni durmadan YouTube'den atıyor. E, YouTube'nin güncellemesi olayı da yok arkadaşlar. Hatta güncelleme kısmına girelim. E, format atmadan önce. Aplikasyon kendi YouTube'si arkadaşlar. Normalde bunu ben e, cihazın kendi YouTube'sinden izliyorum. Benim yüklemiş olduğum YouTube alt kısmı duruyor. Ama cihazın kendi YouTube'si daha stabil çalışıyor kumandayla. Bu yüzden dolayı arkadaşlar kendi YouTube'sini kullanıyorum. App Market'e giriyorum. Bakalım YouTube'imiz güncelleme ile alakalı var mı? Acaba durmadan kapatıyor kendini. Yani ilk bir iki defa cihazı yeniden başlatıp o şekilde ancak YouTube stabil çalışabiliyor. YouTube'un üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Ne diyecek bize? Open. Arkadaşlar güncelmiş YouTube'umuz aslında. Güncel olduğu halde de bizi atıyor. Şimdi YouTube'den çıkıyorum. Tekrar Settings'e tıklıyorum arkadaşlar. Ve e, tekrardan kaldığım yerden devam edeceğim. Cihaz tercihlerini seçiyorum arkadaşlar. Mouse'umuzda. Hakkında bölümünü seçiyorum dostlarım. Umarım kamera net gösterebiliyordur sizlere. Yazılım güncelleme az önce gösterdiğim yazılım güncellemesi almıyor arkadaşlar. E, fabrika ayarlarını sıfırla diyor bize. Fabrika ayarlarını seçiyoruz arkadaşlarım. Ve bize e, fabrika ayarlarını sıfırla diyor. İptal diyor. Biz sıfırlayacağız arkadaşlar.
Her şeyi sil diyorum arkadaşlar. Ve şu an fabrika ayarlarına cihaz dönüyor. Ve bekliyoruz. Cihaz kendi yeniden başlattırıyor. Arkadaşlar ekranı görüyorsunuz. Ekran gerçekten çok berbat. Bu kadar gürültülü bir fan, bu kadar tozu nasıl içine çekmeyi başarıyor, o da ayrı bir konu. Ve arkadaşlar bu cihazı tamamen açmak zorundasınız. Bu ekranı temizleyebilmek için, yoksa öyle basit önünü falan temizlemekle bu ekran temizlenmiyor, bilginiz olsun. İlerleyen zamanlarda kısmet olursa onu da sizinle paylaşacağım. Çünkü kendi işimi görürken sizlere de yol göstermesi için onu da sizlerin fayda sağlaması açısından detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Kısmet olursa arkadaşlar. Cihazımız şu an hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Formatlıyor kendini. Fabrika ayarlarına dönmesini bekliyoruz. Enerjiyi kesmiyoruz arkadaşlar. Enerjiyi kesersek yazılım yarıda kalacak ve açılmayacak. Buna dikkat edin. Bu tür işlemleri yaptığınız zaman mutlaka cihazın başlamasını bekleyin. Belki uzun sürer, belki kısa sürer. Bu cihazın performansına bağlı. Bu cihazda iki gigabayt RAM, on altı gigabayt hafıza mevcut arkadaşlar. Tabii sekiz gigabayt dolu, yazılıma ait sekiz gigabayt kullanılabilir. Bu onun işletim sistemine, dediğim gibi yazılımına, RAM'ına, işlemcisine bağlı olan bir süreçtir. Ve bu süreci sabırla beklemek zorundasınız. Yarıda bırakırsanız cihaza veda edersiniz. Çünkü elektriği kesmeyeceksiniz, kapatmayacaksınız, kumanda tuşlarını ellemeyeceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi ekranda cihaz durmadan başlıyorum diyor ama henüz başlamış değil. Format attık, bakalım ne zaman açılacak, sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Normalde ilk açılışta da bu hatayı veriyor aslında, bu kadar biraz beklettiriyor ama formatta biraz daha bekletebilir belki de. Tahmin diyelim, bakalım. Umarım sonuç hüsran olmaz. Çünkü e, yorumlarda sizden gelen yorumları takip ettiğim zaman dostlarım, çok e, kıymetli arkadaşlarımız, takipçilerimiz e, şunu belirtmişler. Açılmıyor, cihaz sürekli e, açılma menüsünde duruyor, donuyor. E, bir türlü açılamıyor. Umarım biz böyle bir problem yaşamayız. Yeni aldığı halde bu problemi yaşadığını dile getiren arkadaşlar var. Ben böyle bir problem yaşamadım ama formatta umarım böyle bir problem yaşamam. Gerçi format atmak istemiyordum, dürüst olmak gerekirse. Çünkü uygulamaları, o hesapları yeniden aç, şifreyi gir, bilmem ne. Benim için zaman alıyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yani şu an bile formatlamak bile başlı başına bir zahmet. Tekrar o programları kurmak başlı başına bir zahmet. Tekrar hesap açmak, şunu yapmak, bunu yapmak e, biraz gerçekten sevmediğim şeyler ama maalesef bazen format iyi geliyor. Çünkü bu cihazların ön belleği dolabiliyor arkadaşlar. E, nasıl ki telefonunuzu günde bir kere yeniden başlatmadığınız zaman, Android telefonlar için söylüyorum. Telefon ağırlaşır, hantallaşır, kullanılmaz hale gelir, aşırı şarjı gider, ısınır. Telefonu yeniden başlattığınız zaman kendine gelir. Bu projektörler ne kadar sürekli çalışmasa dahi e, maalesef ön belleği dolduğu için ve yeniden başlatmak zorunda. Zaten Android'in aslında en büyük problemi bence yani stabil çalışmaması. E, Hızlı değil. Yani sürekli güncelleme, tabii bu projektör için güncelleme almıyor ama telefonlar için söyleyecek olursak sürekli e, güncelleme adı altında bu hantallık yaşattırabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cihazımız açıldı. Dilimiz İngilizce görüyorsunuz. Saatimiz güncel değil. Wi-Fi'ye de büyük ihtimalle bağlı değiliz. Şimdi ayarlara gireceğiz. Saatimizi ayarlamaya çalışalım. Tarih doğru ama dilimiz İngilizce arkadaşlar. İnternete bağlı değiliz. İnternet ayarlarını yapmak zorundayız. Şimdi bakalım. Dilimizi değiştirebilirsek burada. Dili nereden ayarlıyorduk arkadaşlar? Şimdi dili ayarlamaya çalışacağım sizler için. Tabi bulabilirsem. Evet işte arkadaşlar buradaymış. Geri geliyorum arkadaşlar. Sizin de problem yaşamamanız adına. Dostlar Settings'e tıklıyoruz tekrardan. Yan taraftan açılan sayfamızdan öncelikle dilimizi değiştiriyoruz. Dilimiz arkadaşlar Device Performance. Burayı seçiyoruz dostlarım. Ve buradan Lagune'yi seçiyoruz arkadaşlar. Şu an English gösteriyor. Türkçeyi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle en altta kalıyor Türkçemiz. Evet arkadaşlar, Türkçemiz buradaymış. Türkçemizi seçiyoruz. Ve cihazımızın dili değişti. Cihazımız tekrar kendini güncelliyor. Dil seçtiğimiz için. Şimdi geri geliyorum arkadaşlar. Tarih ve saati de ayarlamaya çalışmaya gerek var mı? Evet, tarih saatimiz güncelmiş arkadaşlar. Sadece saatimiz şu an internete bağlı olmadığı için yanlış gösteriyor. Şu an sabahın sıfır altı yedisi. Evet arkadaşlar. E, internete bağlayacağım ben onu birazdan. Şifre falan gireceğim. İnternet ayarlarını da e, zaten çoğunuz büyük ihtimalle biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyecek olursam dostlarım. Şuradan çıkış yapıyoruz. Dilimizi ayarladıktan sonra A'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. A'nızı seçiyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz bu şekil. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola dostlarım. Gerçekten bu videolar sizlerin desteğiyle, sizlerin beğenip paylaşmanızla, yorumlamanızla, fikir ve görüşlerinizi yazmanızla varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan gerçekten desteğinizi esirgemeyin. Burada bir emek var. Emeğin karşılığı bir on saniyenizi ayırmanız, abone olmanız, bildirim butonunuzu açmanız, sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla, WhatsApp gibi gruplarınızda paylaşmanız e, ve tabii ki fikir ve görüşleriniz varsa yazmanız, kıymetli görüşleriniz yoksa dahi bir nokta bir kalp bir teşekkür bırakırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demeden önce şunu da belirteyim. Kalibrasyon olayı da arkadaşlar, bunu da yine bilmeyenler için söyleyeyim. Buradan direkt ayarları var arkadaşlar. Otomatik Şuradan arkadaşlar. Çünkü şu an ekran bozuldu, farkındaysanız ekran bayağı dağıldı. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz ve tekrardan e, elbette ki şu e, menüden de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazımız yine mi dondu? Şu şekilde tıklıyorum arkadaşlar. Bu menüydü galiba. Yoksa bu değil miydi? Bu değilmiş arkadaşlar. Pardon. Geri dönüyorum. Bu ekran yansıtmaymış. Arkadaşlar buradan da e, ekranınızı şu an dikkat ederseniz ekran yamuk yumuk duruyor. Diğer tarafa yansımış. Bunu da kalibre edeceksiniz. Bu da bu menüden yapılıyor. Bunu da belirteyim. Bilmeyen dostlarımız için. E, kendi keyfinize göre, yansıttığınız duvara göre bu kalibrasyon olayını da yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın lütfen. Gerçekten aboneliğiniz, bildiri butonunuzu açmanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, yorumlarınız ve sosyal ağlarınızda paylaşmanız bizim için çok ama çok değerli. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.